12 günde zemin hazırla matematik kampımızın artık bugün bir ünitesinin daha sonuna geliyoruz. Kat 1 ve kat 2 testlerini çözeceğiz. Denklem ve eşitsizlikler ünitesinde efendim. Eğer sen de hazırsan başlayalım dersimize. Evet, ilk testimizin ilk sorusuna bakıyoruz. 3x eksi a eşit 8 denklemini sağlayan x değerini bize vermiş, kaç? 6. Bu ne demek oluyordu? Bu denklemin kökü 6'dır demek oluyordu. O halde sen bu kökü alıp götürüp şurada hop x gördüğün yere yazacak olursan denklem sağlamak zorunda. 3 kere 6 diyoruz 18. 18'den a'yı çıkarınca kaç kalmış? 8 kalmış. Şimdi burada illa denklem çözmek zorunda değilsin. Şunu yap. 18'den abi ne çıkarsa 8 kalır? Tabii ki 10. Demek ki a kaçtır diye soruluyordu. A 10'un ta kendisiymiş. Geldik 2'ye. Şimdi bu durumda bak. 2 var burada çarpım durumunda, 3 var burada çarpım durumunda. Ne yaparsın? İçeri dağıtırsın bunları. Dağıtalım. 2 kere 3x hocam 6x yaptı. 2 kere eksi 2 eksi 4 yaptı. Eksi 3 kere x, bak başında eksisi var, görmezden gelme onu. Eksi 3x. Eksi 3 kere eksi 1 artı 3 yaptı. Eşittir kaç gelir? 20 hocam, sağ tarafta bir değişiklik olmadı. Evet. 6x'ten 3x'i çıkardın, 3x kaldı. Eksi 4, 3 daha eksi 1'dir. O eksi 1'i aldın, karşıya fırlattın. Ne oldu? Artı 1 diye geçti ve 21 mi oldu? Evet. O halde her iki tarafı 3'e bölmenin zamanı geldi artık. 3'e böldüm x, 3'e böldüm 7. Bizden x değeri soruluyordu. X de zaten 7 bulduk. Doğru cevabımız C şıkkında verilmiş. Geldik 3'e. Ne yapıyorduk bu tarz sorularda? İçler dışlar çarpımı. O halde bununla bunu çarpacaksın, bununla bunu çarpacaksın ya da 2 ile 2x eksi 1'i ve 3 ile x artı 5'i çarpacaksın. Yoluna devam edeceksin. Yapalım. 2 ile şunu çarparsam 4x eksi 2 yaptı. Bak ikisini de 2 ile çarptım. Eşittir 3 çarpı x, 3 çarpı x ve 3 kere 5'ten 15 yaptı. Burası da güzel. Şimdi hocam aldın şu 3x'i gönderdin 4x'in yanına eksi 3x olarak. 4x eksi 3x daha ne yapar? X yapar hocam. Eksi 2'yi de aldın bu tarafa gönderdin, ne oldu? 15 artı 2'den 17 geldi. X değeri kaçtır diye soruluyordu. Zaten direkt olarak x'e ulaştık. Cevabımız A şıkkında verilmiş. Geldik 4'e. X eksi 2 bölü 3 eşittir x artı 4. Bu 3 burada bölüm durumunda. Karşı tarafa atarsam bunun komple 3 ile mi çarpmam gerekecek? Aynen öyle. Soru neye dönüştü? X eksi 2 eşittir 3 parantezinde x artı 4. Bak ister sağda dursun 3, ister solda dursun, hiçbir şey fark etmiyormuş demek ki. O halde x eksi 2'yi yazdın. 3'ü içeri dağıt. 3x artı 12 oldu mu? Evet. O halde şuradaki x'i de aldın. 3x'in yanına gönderdin. Eksi x olarak ne kaldı karşıda? 2x. 12'yi aldın bu tarafa gönderdin. Eksi 12 diye geçti. Eksi 2 eksi 12 daha eksi 14 yapar. Her iki tarafı 2'ye bölersen eksi 7 eşittir x gelir. X sorulmuştu bizden. X'imiz kaçmış? Eksi 7'nin ta kendisiymiş. Güzel. Şimdi 4'ü bitirdik. Geldik 5'e.
Bu denklemin çözüm kümesi neymiş? Boş küme. Şimdi boş küme olması için ne gerekiyordu? X kalmaması gerekiyordu. Yani bu tarafa baktın. Şurada bir x'in katsayısı var 2m eksi 1. Burada da bir x'in katsayısı var m artı 3. X'in oluşmaması için ben bunu bu tarafa attığım zaman hiçbir şey kalmamış olması gerekiyor. Yani bu nasıl mümkün? Mesela şöyle düşün. 5x artı 3 eşittir 5x artı 2. 5x'i bu tarafa atarsan 0 kalır değil mi? Niye? Orada da 5x var çünkü. İşte bunun gibi olması gerekiyor. Böylelikle 3 eşittir 2 gibi bir sonuçla karşılaşırız. Böyle bir şey mümkün değil, boş küme olur. O halde ben diyorum ki şuradaki m artı 3 ile 2m eksi 1 aynı burada 5'lerin eşit olduğu gibi eşit olmalıymış demek ki. Madem öyle m artı 3 eşittir 2m eksi 1 diyoruz ve soruyu bitiriyoruz. M'yi bu tarafa gönderdim, m kaldı. Eksi 1 diğer tarafa aldım, artı 1 diye geçti, 4 oldu. M kaçmış? 4. O halde cevabımız da B şıkkında verilmiş diyoruz gönül rahatlığıyla. Tamam. Geldik 6'ya. Çözüm kümesi neymiş? Sonsuz elemanlı. Tamam, okey. Ne yapacağız sonsuz elemanlıysa? Hocam x'in katsayısını x'in katsayısına eşitleyeceğiz. Yani a eksi 1 4'müş. Buradaki b eksi 2 olan x'siz kısmı da x'siz kısma eşitleyeceksin. Yani b eksi 2 de kaç olacakmış? 5. O halde a buradan kaç gelir? 5. B buradan kaç gelir? 7. A ile b'nin toplamı soruluyor. Toplam bunları kaç yapar? 12 yapar. Cevap da E şıkkında verilmiştir dersin. Geldik 7'ye. Bu denklemin kökler toplamı. Ne yapıyorduk hemen söyle. Hocam paydadan kök gelmiyordu. Eğer bir kök varsa o payın köküdür diyorduk. O halde buradaki x kare artı 2 var ya paydadaki. Bunu tamamen görmezden gelebilirim. Kapattım gitti. Tamam. O zaman üst tarafa bakalım. Ya bura sıfırdır ya da bura sıfırdır ki çarpımları sıfır olsun. O halde x artı 2 diyorsun. Sıfırsa x buradan eksi 2 geliyor. 3x eksi 12 sıfırsa 3x 12 geliyor. 3 ile neyi çarparsan 12 yapar? Tabii ki de 4'ü. X bir eksi 2 bir de 4 olabiliyormuş. Demek ki kökler bunlar. Bunların toplamı soruluyor. 4 ile eksi 2'yi toplarsan 2 cevabını bulursun. Cevap da A şıkkında verilmiştir dersin. Geldim 8'e. Ne diyor? X bölü 3'ten y bölü 4'ü çıkarınca 1 kalıyormuş. X artı 2y de 14'müş. Bunu sağlayan x ve y için x artı y toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi dikkatli dinle, şu kesirler kafanı karıştırıyor değil mi? Hiç karıştırmasın. Çok ama çok dikkatli dinle. Bundan sonraki sorularda uygulayabilirsin bunu. Hocam hem 3 var hem 4 var. İkisini beraber nasıl götürürüm? 3 ile 4'ün ortak katını söyle bana, en küçük ortak katını. 3 ile 4'ün okekini söyle. 12 değil mi? 12 ile çarparsın hocam. 12 ile çarpalım. Ne olacak ki? 12'yi 3'e böldün 4x.
12'yi 4'e böldün. Eksi vardı arada. Eksi 3 y yaptı. Eşittir. 12 kere 1 12 yaptı. Güzel. X artı 2y de 14 müydü? Evet. Tamam, artık bunu çözelim. Yani bunun yerine bunu çözelim. Bu daha az göz korkutucu geliyor çünkü. Peki nasıl çözeriz hocam? Şöyle diyelim. Gel bunu 3 ile çarpalım. Bunu da 2 ile çarpalım. Kabul mü? 2 ile çarparsan 8x eksi 6y eşittir 24 yaparken bunu 3 ile çarparsan 3x artı 6y eşittir 3 kere 14 42 yapar. Sebebini anladım bu işlemleri yapmamızın. Neden? Eksi 6y ve artı 6y'lerin birbirini götürebilmesi için. Şimdi topla bunları taraf tarafa. Ne yapar? 11 çarpı x eşittir 66 gelir. 11 ile neyi çarparsan 66 yapar? Tabii ki 6'yı. X kaçmış? 6 hocam. Tamam, güzel. X 6 ise y'yi nasıl bulursun? Getir şurada yerine yaz hadi. Fark etmez nerede yazdın. X 6 ise 6 artı 2y eşittir 14. 6'ya ne eklersem 14 yapar? 8. 2 tane y 8 ise y kaçtır? 4. Güzel. Bunu sağlayan x ve y için bunların toplamı sorulmuştu. Toplamları 10 yapar. Yani cevap da B seçeneğinde verilmiştir dersin gönül rahatlığıyla. Devam edelim 9'da. Ax eksi by artı 3 0. 3x artı 4y artı 1 0. Bu denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlıysa a eksi b farkı soruluyor. Sonsuz elemanlı olduğu zaman ne yapıyorduk? A'nın 3'e oranı eksi b'nin 4'e oranına, bu da 3'ün 1'e oranına eşit oluyordu. A bölü 3 eşittir eksi b bölü 4 eşittir 3 bölü 1. 3 bölü 1 kaç yapar? 3 yapar değil mi? Güzel. Şimdi diyorum ki a bölü 3'ün de 3 olmasını istiyorum ben. A'yı 3'e bölünce 3 geliyorsa A 9'dur abi, kimse kusura bakmasın. Bu cepte. Peki. Peki. Eksi B'yi 4'e bölünce 3 geliyorsa eksi B 12 olmaz mı? Eksi B 12 ise B eksi 12'dir. Değil mi? Evet. Bizden ne isteniyor? A eksi B. A'yı kaç buldum? 9. Yani diyor ki 9'dan B'yi kaç buldum? Eksi 12. Eksi 12'yi çıkar diyor. 9 eksi eksi 12. Bak eksi eksi deyince artı yapıyor değil mi? 9'da 12'yi topla 21 yapar. Cevap da E şıkkında verilmiştir dersin. Geldik 10'a. A artı B artı C toplamı isteniyor bizden. Hadi bulalım. Şöyle diyelim öncelikle. Ben burada bunların tamamını toplarsam, bak bunların tamamını toplarsam, şöyle toplayalım. A daha kaç yapar? Hocam 2A yapar. Güzel. Eksi B ile artı B'yi topladın gitti. Eksi C ile artı C'yi topladın gitti. A bir şey kalmadı. Eşittir. 5 artı 3 8. 18 daha 26 yapar. O halde A kaçtır? 2 tane A 26 ise bir tane A 13'tür. Güzel. Şimdi şunları geri sildim.
A'yı 13 buldum ya. 13'ten B'yi çıkarınca 5 kalmış. O halde B kaçtır? Tabii ki de 8'dir. Hemen geldim buraya. Eğer bu 8 ise 8'den C çıkınca 3 kalmış. C kaçtır? 5. İstersen şunu da yapabilirsin. A 13'tü ya. Getir şurada yerine yazarsın. 13'e C eklenince 18 olmuş. C kaçtır? 5 de diyebilirsin. A kaçtı hocam? 13. B'yi kaç buldun? 8. C'yi kaç buldun? 5. Bunları topla demiş. 8 5 daha 13 yapar. 13 13 26 gelir. Demek ki doğru cevabımız da neymiş? 26'nın ta kendisiymiş. Tamam. Devam. 11. Bir eşitsizlik sorusu. Ne yapacağız? Şöyle yapalım. 2 eksi x bölü 3 küçüktür diyorsun. Tamam mı? İçler dışlar çarpımı yapma. Kafan karışmasın. 5'i öyle bir yazmam lazım ki paydası 3 olsun. Nasıl yazarım? 15 bölü 3. Her ikisinin de paydası 3 mü? Evet. Görmezden gel o halde. Şimdi ne oldu? 2 eksi x küçüktür 15 mi oldu? Evet. 15'i bu tarafa gönder. Eksi 15 şeklinde. 2'den 15 çıktı. Eksi 13. Eksi x'i diğer tarafa gönderirsem artı x olur. X neymiş? Eksi 13'ten daha büyükmüş. Eksi 13 x'ten küçükse x eksi 13'ten daha büyüktür. Peki eksi 13'ten büyük olan en küçük tam sayı kaçtır? Eksi 12'dir. Çünkü eksi 13 buradaysa bunun sağ tarafında eksi 12 vardır. Bundan daha büyük olan en küçük tam sayımız da eksi 12'dir. Yani cevabımız C'dir arkadaşlar. 12. sorudayız. X bir gerçel sayıymış. Ve bize bunu vermiş 2x'in değer aralığını. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri en küçük tam sayı değerinden kaç fazladır diye sorulmuş. Bize 2x verilmiş. X isteniyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? 2'ye bölmemiz gerekiyor. Eksi 3 bölü 2 küçüktür x. O da küçüktür 7 bölü 2. Şimdi eksi 3 bölü 2 dediğimiz ifade aslına bakarsan eksi 1,5'tur. Bu da 3,5'tur. 7'yi 2'ye bölersen 3,5 bulursun. 3'ü 2'ye bölersen 1,5 1,5 bulursun. Eksili olduğu için eksi 1,5 dedim. X de neredeymiş? Burada mıymış? Peki eksi 1,5'tan büyük olan en küçük sayı kaçtır? Eksi 1. 3,5'tan küçük olan en büyük tam sayı kaçtır? 3'tür. Bu bundan kaç fazladır diye sorulmuş. 3 eksi 1'den 4 fazladır. Bunu nasıl bulursun? 3'ten eksi 1'i çıkarırsın. Çıkardığın takdirde eksi eksi artı yapar. 4'ü bulursun. Doğru cevap da D şıkkında verilmiştir dersin. Geldik 13'e. X ve Y gerçel sayılar demiş. Tamam, eyvallah. Gerçel sayı diyorsa aralık çözümü yapacağız. X eksi 2'ye farkının alabileceği en büyük tam sayı değeri soruluyor. Şimdi x zaten belli bu. Buna dokunmayacağız. Tamam, bu böyle kalacak. Ama bize ne lazım? Eksi 2y lazım. Yani benim bunu eksi 2 ile çarpmam gerekiyor. Unutma, negatifle çarptığım için de eksi 2 ile 8'i çarptım. Eksi 16. Buradaki sembolü alıyorsun, buraya koyuyorsun. Y ile çarparsan eksi 2y yapar. Eksi 2.
O da küçüktür. Yer değiştirdik. 4 mü oldu? Aynen öyle hocam. Peki x'imiz neydi? Eksi 3 küçüktür x. O da küçüktür 5 miydi? Topla şimdi bunları. Neyi bulmuş olursun? X eksi 2y'yi. 5 4 daha 9. Eksi 3 eksi 16 daha eksi 19. Küçüktür küçük veya eşittir. Küçüktür alırsın. X de küçük olduğu için yine küçüktür alırsın. Ne demiş bize? En büyük değerimi sormuş. Abi bunun 9'dan daha küçük olan en büyük değeri kaçtır? 8'dir. O halde doğru cevabımız da A şıkkında verilmiştir deriz. Devam edelim 14 ile ki en sevdiğimiz, neden? Çünkü tam sayı olarak soruyor bu sefer. Eksi 3 küçüktür. Şurası A olacak arkadaşlar, kusura bakmayın. Burası A. Eksi 3 küçüktür A, o da küçük veya eşittir 5 ve 2 küçük veya eşit B, o da küçük 6 olduğuna göre A eksi B farkının en büyük değeri. Şimdi tam sayılarda ne yapıyorduk? A eksi B'nin maksimum değeri sorulmuş ya bize. Ne yapıyorduk gençler? Bunu büyük, bunu küçük seçiyorduk. Neden? Sonuç büyük çıksın diye. Şimdi burada A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Eşitlik de var. 5'tir. Eksi, bunu da küçük seçeceğiz. En küçük değeri kaç? Zaten 2'yi alabiliyor. 2. 5'ten 2 çıkarsa kaç gelir? 3 gelir. O halde doğru cevabımız da B seçeneğinde verilmiş deriz. Geçtik 15'e ve son sorumuz değil, 16 son sorumuzmuş, üzgünüm. X ve Y birer gerçel sayı. Gerçel sayı dediğine göre aralık çözümü yapacağız. X kare soruluyor. X'in karesi. Şimdi bir ucu negatif, bir ucu pozitif abi bunun. O halde bizim yapmamız gereken ne? Sıfırdan başlat. 0 küçük veya eşit x kare. Şimdi eksi 4'ün karesi 16. 3'ün karesi 9. Hangisi daha büyük? 16. O halde küçüktür 16 yazacaksın. Bu 1. Hemen y'nin küpünü bulalım. Y'nin küpü nasıl bulunacak? Hocam bunu öğretmedik. Karesinde sıfırdan başlama gibi muhabbetler var ama küpünde direkt olarak aralıkların küpünü alıyorsun. Yani eksi 2'nin küpü eksi 8 küçüktür y'nin küpü, o da küçüktür 1. Tamam. Ama bize eksi y küp demiş hocam. O halde eksiyle çarp. Eksi 1 küçüktür eksi y'nin küpü, o da küçüktür 8 diyeceksin. Ve bu ikisini toplarsan artık x kare eksi y küpü elde etmiş olacaksın. Pekala. 0 eksi 1 daha eksi 1. Küçüktür diyorum hem çünkü hem eşitlik var burada, burada yok. Küçüktür x kare eksi y küp yazdık. O da küçüktür 16 8 daha kaç yaptı? 24 yaptı. Alabileceği en büyük tam sayı değeri soruluyor. Buradaki en büyük sayı kaçtır? 23'tür 24'ten önceki. O halde doğru cevap da E şıkkında verilmiştir dersin. Geçtik 16'ya. X ve Y birer gerçel sayı. 3 küçüktür x küçüktür 12 ve x'te ne vermiş? Y eksi 2. Y'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri soruluyor. Şimdi o zaman sen gidersin şurada x zaten y eksi 2 değil mi? Burada x gördüğün yere y eksi 2 yazarsın. Yani ne olur? 3 küçüktür y eksi 2. O da küçüktür 12. Şimdi y'yi elde edebilmek için ne yaparsın?
Buraya da, buraya da, buraya da 2 eklersin. 2 ekledim 5. Küçüktür y. O da küçüktür 14 yaptı. Y'nin alabileceği burada maksimum değer kaçtır 14'ten önce? 13'tür hocam. Demek ki y'nin alabileceği en büyük değer de 13 olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi sırada ne var? Kat 2 testleri var. O testte görüşürüz. Sizleri seviyorum. Zeminden zirveye Zeduva ile eğitim her yerde.